Kötülük problemi, probleminin aslında doğrudan bir tanrının varlığıyla yokluğuyla alakalı ontolojik bir karar verebilecek bir pozisyon olmadığını düşünüyorum açıkçası. Çok saçma bir taraftan oraya yöneliyorsunuz. Çünkü kötülük problemi bir tanrının iyi ya da kötü olup olmadığıyla alakalı bir durumdur. Yani onun sıfatlarıyla ilgili bir pozisyondur. Siz tanrının olmadığını iddia ettiğiniz için tanrının olmadığını iddia ettikten sonra gelip de bir tanrı varmışçasına düşünüp ondan sonra onun üzerinden bu iyi midir kötü müdür gibi tartışmalara giriyor olmanız açıkçası mantıksal olarak saçma bir pozisyon gibi geliyor bana. Sizin önce bir tanrıyı kabul etmeniz gerekir. Tabii bu şöyle de bir durum var. Epistemolojik bağlamda bakıldığı zaman zaten tanrı üzerine konuştuğun zaman yokluğu üzerine bile konuşuyor olsan önce bir tanrının var olduğunu varsayman gerekir. Bu varsaydığın tanrı üzerinden zaten bunu konuşursun. Hadi kötülük problemini belki bu şekilde yapıyor olduğunuzu düşünelim ama sonuç itibariyle çıkarımsal olarak yine problem çıkıyor ortaya. Çünkü siz burada kötülük problemini çözdüğünüz zaman bu bir tanrının var olup olmayacağı anlamına gelmeyecek. Çok fazla dolaylı yoldan gitmeye çalışıyorsunuz. Sizin metotlarınızdakinin hepsinin, hepsindeki hata bu olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de parçadan bütüne gitmeye çalıştığınız için. Sizin asıl konunuz bir tanrının var olup olmadığıyla alakalı olması gerekir. İlk önce olayı burada çözmeniz gerekir. Bir tanrının var olabileceği durumu kabul ettikten sonra onun mahiyetinin ne olduğu, iyi mi kötü mü sıfatları gibi ilkelerinin ne olduğu sonraki aşamalarda konuşabileceğiniz ya da tartışabileceğiniz şeylerdir. Dolayısıyla siz bir şeyin kaynağını reddettikten sonra onun sıfatı özellikleriyle ya da onun gönderdiği dinle, peygamber gibi durumlarla uğraşıyor olmanız açıkçası felsefi bir bakış açısıyla bakıldığında mantıksız bir durum olmuş gibi gözüküyor. Şimdi bu bahsettiğim duruma geri gelirsek, yani kötülük problemini mesela söyledim şimdi. Burada elinizde bir tanrının olmadığına dair bir delil yok. Buradan en fazla şunu çıkartabilirsiniz. Evet, bir tanrı vardır ama bu tanrı kötüdür. En fazla bunu diyebilirsiniz. Burada tabii benim düşüncem çok farklı bir yerde konumlanıyor. Ben tanrının ne iyi ne de kötü olduğuna dair bir düşüncem var. Bunu farklı videolarda zaten açıklıyorum. Dolayısıyla bu pozisyon farklı bir alan benim için ama sizin elinizde bir tanrı yoktur diyebilmek için elinizde ne var diye baktığımızda kötülük probleminden bir şey çıkmıyor. Yani bunu eleyebiliriz.